Biraz canınız sıkkın gibi.
Yo, iyiyim.
Birbirimizi tam olarak tanımıyor olabiliriz ama canınızın bir şeye sıkıldığı apaçık belli oluyor. İyi bir öğretmen öğrencilerinin geleceği için hep endişe eder. Sanırım sizin de durumunuz o. Hasret için endişeleniyorsunuz değil mi?
Endişelendiğim doğru. Ama onun başaracağını düşünüyorum.
Bence de başaracak. Sizden iyi bir eğitim aldı. Eğer öğrendiklerini doğru kullanabilirse neden olmasın? Londra'da müzik dersleri de aldım. Oradaki hocamız sizden iyi olmasın, çok sevilen tatlı dilli biriydi. Dersleri hep dolup taşardı. Biz iki arkadaş bu derslere giriyorduk. Bir gün hoca arkadaşımın yanına geldi. Biraz ilgisiz biriydi arkadaşım. Tek düşündüğü oyuncu olmaktı aslında. Ders dinlemezdi. Neyse, hoca ona eğilip şöyle dedi. Bir daha sakın benim dersime gelme. Gidip ne halt ediyorsan onu yap.
Pek de tatlı dilli bir hoca değilmiş sanırım.
Biz de şaşırdık. Anlamadık zaten neden böyle bir şey dediğini. Arkadaşım o derse bir daha girmedi. Onun yerine oyunculuk dersine katıldı. Şimdi önemli bir aktör oldu. Çok büyük prodüksiyonlarda başrol oynuyor. Bir gün onun oyununda bizim müzik hocasını gördüm. Ayakta alkışlıyordu. Yanına gittim. O gün neden böyle bir şey yaptığını sordum. Sahneye bakıp bu güzel oyunu seyredebilmek için dedi. Bence bir gün siz de Hasret'in bir konserine gidip onu ayakta alkışlayacaksınız. O zaman da iyi ki böyle bir karar almışım diyeceksiniz. Hiç endişelenmeyin.